Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tek sırada yapılan çok kolay bir örgü modeli hazırladım. İster bebek örgülerinde ister bayan örgülerinde kullanabilirsiniz. Modelimiz dört ilmekten oluşuyor. dört ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. dört, sekiz, on iki, on altı şeklinde. En son üç tane ilmek ilave ediyoruz. Ben üç model için dört çarpı üç on iki ilmek, üç ilmek de ilave ettim. on beş ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. Model her defasında örgümüzün arka tarafında kurulmakta. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki üç ilmeğe model uyguluyorum. Önce bir, iki, üç. Üçüncü ilmeğin içerisine giriyorum. Önden giriyorum bakın. Önce üçüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonra baştaki ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Daha sonra ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci modele geçtiğim zaman bu üç ilmeği boş bırakıyorum ve ters olarak örüyorum. Arada bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki üç ilmek yeni modelimi oluşturuyor. Bakın bir, iki, üç. Üçüncü ilmeğin içerisine giriyorum. Önce üçüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonra baştaki ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Daha sonra ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini ters ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi ters örüyorum. Modelimi oluşturan sonraki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada bir tane ilmek ters olarak örüyorum. Sonraki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmek ters, üç ilmek düz şeklinde ön yüzde tüm sırayı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi burada ilk baştaki üç ilmeğe model uygulamıştım. Bu defa bu ilk üç ilmeği ters olarak örüyorum ve boş bırakıyorum. Model uygulamıyorum. Aradaki bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki üç ilmeğe model uyguluyorum.
Burada önce üçüncü olan son ilmeğin içerisine giriyorum ve bu üçüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın ilmeğin içerisine girdiğim için herhangi bir sökülme söz konusu olmayacaktır. Önce üçüncü ilmeği düz ördüm. Sonra baştaki ilk ilmeği düz ördüm. Daha sonra ikinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Arada bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Devamındaki üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini ters. Modelimin ön sırasındayım. Burası örgümün dördüncü sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek ters, üç ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters, üç ilmek düz şeklinde ön yüzde sıramızı tamamlıyoruz. Örgü bitene kadar ön yüzde ilmeklerimiz bir ilmek ters, üç ilmek düz şeklinde örülecek. Ve modelimiz sadece arka tarafta kurulacak. Tekrar bakın arka taraftayım ve ilk başlangıçtaki yaptığım işlemleri tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi düz ördüm. Sonraki üç ilmeğe model uyguluyorum. Burada örüş sıramız farklı. Önce üçüncü ilmeğin içerisine giriyorum ve üçüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonra ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Daha sonra ikinci ilmeğimi düz örüyorum. Arada bir ilmek düz ördüm. Devamındaki üç ilmeği ters örüyorum. Model uygulamadan boş bırakıyorum. Tekrar bir ilmek düz ördüm. Son modelime geldim. Önce üçüncü ilmeği düz örüyorum. Sonra baştaki ilk ilmeği düz örüyorum. Daha sonra ikinci ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Bir ilmek ters, üç ilmek düz şeklinde sıra boyunca tüm ilmeklerimi örüyorum. Arka tarafa geçtiğimiz zaman her defasında model uygulamamız lazım. Kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Örgümün arka tarafındayım.
Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bakın önceki sırada ilk üç ilmeğe model uygulamıştım. Bu defa ilk üç ilmeği ters olarak ördüm. Arada bir ilmek düz olarak ördüm. İkinci üç ilmeğe model uyguluyorum. Sadece ilmekleri örüş sıramız farklı. Önce üçüncü ilmeği düz olarak örüyorum. Sonra baştaki ilk ilmeği düz olarak örüyorum. Daha sonra ikinci ilmeği düz örüyorum. Devamındaki ilmeği düz ördüm. Kalan ilmeklerimi sıra boyunca ördüm ve tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz, üç ilmek, pardon, bir ilmek ters, üç ilmek düz şeklinde ördüm. Ve sıra boyunca bu şekilde tüm ilmeklerimi örüyorum. Modelimizin yapılışı bu şekilde devam edecek. Küçük bir parçada modelimi çalıştım. İlerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Orta kalınlıkta iplerle veya angora iplerle rahatlıkla çalışabilirsiniz. Her türlü kalınlıkta ipe uygun olacaktır. Burası da örgümün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.